Merhaba arkadaşlar. Astrolojik haritada 12 Aralık Perşembe günü için gökyüzü hareketleri ve bunların burçlara olan etkilerini incelemek üzere başlayabiliriz videomuza. Bugün de gökyüzünde Merkür-Uranüs sekstili, Venüs-Mars karşıtlığı gibi güçlü açıların yanı sıra Ayın Boğa burcundaki konumu burçlar üzerinde önemli etkiler yaratacaktır. Hele ki retro gezegenlerin de etkisiyle iletişimde sürpriz gelişmeler, ilişkilerde gerilimler ve duygusal denge arayışı ön planda olacaktır. Merkür-Uranüs sekstil açısı. Bu açı fikirlerinizde yenilikçi bir bakış açısı ve aniden gelen ilhamlarla birlikte özgürleştirici bir enerji taşıyacaktır. Sürpriz haberler, beklenmedik buluşlar ve çözüm yolları devreye girebilir. Eski sorunları farklı bir perspektiften çözebilirsiniz. Venüs-Mars arasındaki karşıt açı ise ilişkilerde gerilim, çekişme ve tutku yaratabilir. Duygular ve arzular arasında bir denge kurmak zor olabilir. Karşılıklı anlayış ve empati ilişkilerin daha sağlıklı yürümesini de sağlayacaktır. Ayın Boğa burcundaki seyri ise duygusal olarak sakinleşmek, güvenli bir alan yaratmak ve maddi konulara odaklanmak için ideal bir zaman sunacaktır bizlere. Ancak inatçılık ve değişime karşı direnç göstermek ilişkilerde yine sorunlardan kaçamamamıza sebep olabilir. Koç burcu, kariyerle ilgili beklenmedik bir fırsat veya ilham alabilirsiniz. Fikirlerinizi özgürce ifade etmekten çekinmeyin. Partnerinizle güçlü çekişmelerden kaçının, dengeyi koruyarak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Maddi konulara ve kişisel güvenliğinize de odaklanabilirsiniz bugün. Acele karar almayın. Boğa burcu, yurt dışı, eğitim ya da medya konularında sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yeni bir bakış açısı kazandıracak bir olay kapınızı çalabilir. İş arkadaşlarınızla ya da günlük yaşamınızdaki insanlarla gereksiz tartışmalardan da kaçınmalısınız. Sağlığınıza özen gösterin. Kendinizi daha huzurlu ve güvende hissedeceğiniz bugünü kendi isteklerinize odaklandırarak geçirmenizde yarar olacaktır. İkizler Burcu, ortak maddi kaynaklar ve miras konularında yenilikçi bir çözüm bulabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin, aşk hayatınızda duygular ve arzular arasında bir çatışma yaşayabilirsiniz. Duygusal netlik bugün önemli olacaktır. Yanı sıra maddi değerlerinize ve içsel huzurunuza da önem vereceğiniz bir gün olacaktır.
Yengeç Burcu. İlişkilerde heyecanlı bir gün sizi bekliyor olacak. Partnerinizle farklı bir plan yapabilirsiniz. Aile içindeki tartışmalar sizi biraz zorlayabilir. Ortak bir çözüm bulmaya çalışmakta fayda bulacaksınız. Yanı sıra sosyal çevrenizde duygusal anlamda destek alabilirsiniz. Yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Aslan Burcu. İş yerinde yaratıcı ve yenilikçi fikirlerinizle dikkat çekeceğiniz bir gün olacak bugün. Hızlı çözümler üretebilirsiniz. İletişimde gerilimli bir gün, dikkatli olmanız lazım. Sözlerinizin yanlış anlaşılmaması konusunda. Kariyerinizde sağlam adımlar atmak için de plan yapabilirsiniz uzun vadeli. Duygusal kontrol bugün önemli olacaktır. Başak Burcu. Yaratıcı projelerde ve romantik ilişkilerde farklı bir deneyim kapınızda sizi bekliyor olacak. Yanı sıra yeni bir hobiye de başlayabilirsiniz bugün. Maddi konularda partnerinizle fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Uzlaşmacı davranmak önemli olacaktır. Yeni bir şey öğrenmek ya da seyahat planları yapmak isteyebilirsiniz ayrıca. Duygusal huzur arayışınız ön planda olacaktır bugün. Terazi Burcu. Ailevi meselelerde çözüm yollarını yenilikçi bir bakış açısıyla ele alabilirsiniz. Beklenmedik gelişmeler de gelebilir ayrıca. Partnerinizle dengeli bir iletişim kurmaya çalışmalısınız. Ego çatışmalarından uzak durmanızda fayda olacak. Maddi kaynaklarla ilgili ise güvenli adımlar atılabilir. Özellikle borç alacak dengesini bugün düzenleyebilirsiniz. Akrep Burcu. İletişim ve seyahatlerde beklenmedik bir gelişme yaşayabilirsiniz. Çevrenizden gelen fikirlere bugün açık olmakta fayda olacak. Ayrıca iş yerinde rekabet artabilir. Sabır ve stratejiyle hareket etmelisiniz. Ve partnerinizle birlikte huzur ve güven arayışında olabilirsiniz. Ayrıca romantik bir gün planlayabileceğiniz iyi bir gün olacak bugün. Yay burcu. Maddi konularda sürpriz bir kazanç ya da teklif gündeme gelebilir. Farklı bir bütçe planı yapmanız gerekebilir. Sosyal çevrenizle ilgili tartışmalardan uzak durmak ve dengeli bir tavır sergilemek bugün önem kazanacaktır. Günlük işlerinize ve sağlığınıza odaklanarak rahatlamak isteyebilirsiniz. Açıkçası dengeli bir gün sizi bekliyor olacak. Oğlak Burcu. Kendinizle ilgili önemli bir farkındalık yaşayabilirsiniz bugün. İmaj değişikliği veya bir konu hakkında yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yanı sıra kariyerinizde otorite figürleriyle de bugün çatışmalara dikkat edin. Yaratıcı bir yol bulmak sizin daha göz önünde bulunmanıza sebep olacaktır. Ayrıca yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz bugün aşk hayatınızda da daha romantik bir tavır sergileyebilirsiniz.
Kova burcu, ruhsal farkındalığınız artabilir bugün. Meditasyon veya zihinsel çalışmalar için de ideal olacaktır. Seyahat veya eğitim planlarınızda aksaklıklar olabilir. Bu konularda biraz daha esnek olmakta fayda olacak. Ailevi meselelerde ise güven ve huzur arayışı içinde olabilirsiniz. Biraz evde vakit geçirmek size iyi gelecektir. Balık burcu, sosyal çevrenizden gelecek sürpriz desteklerle bir projeye başlama şansı yakalayabilirsiniz. Maddi kaynaklar konusunda da dikkatli olmanız gereken bir gün olacaktır. Özellikle harcamalarınızı kontrol edin bugün. Yakın çevrenizde iletişim kurarken biraz daha sakin ve uyumlu tavır sergilemeniz sizin faydanızadır. Bugün için gezegenlerin burçlara verdiği genel tavsiye ve bunların değerlendirmesini yapmamız gerekirse, Merkür-Uranüs sekstili yeniliklere açık olmamız ve gelen fırsatları değerlendirmemiz gerektiği konusunda bize işaret verecektir. Venüs-Mars karşıtlığı ise ilişkilerde anlayışlı ve sabırlı davranmaya özen göstermemizi bize göstereceği gibi, Ayın Boğa burcundaki seyri de güven ve huzur arayışında sakin kalmamızı, yanı sıra maddi konularda ise sağlam adımlar atmamızı bize gösterecektir. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yapıp paylaştığınız için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.